Evet dostlar, saç ekiminde ne dedik abi? 20. ay mı? 20. ay. Birkaç kez uzattık, kestik, boyattık. Tekrar devam ediyor. Daha geçen gün kestirdim. Şu şekilde. Özel istek üzerine çekiyorum. Hasan Tekin Bey'in isteği üzerine bu videoyu. Hasan Tekin Bey saç ektirdi. Nasıl Hasan Tekin Bey, memnun musunuz? Acı var mıydı?
Çok memnunuz.
Çok memnunuz.
Herkese tavsiye ederiz.
<laughs> Herkese tavsiye ederiz. Vallahi iyiydi. Nasıldı pekala? Sistemi beğendiniz mi? Enseden alınan sistemi.
Çok acı verici.
Acı verici. Hap kullanıyor musunuz şu an?
Kullanıyoruz.
Hangi hap markası ne?
Biotin.
He, bir de diğeri vardı.
Xpesia.
Zorlanıyor mu bulmakta? Bir ara zorlanıyordum ben onları bulmakta.
İnternetten getiriyoruz.
İnternette, eczanelerde yok herhalde.
Bize eczanede yok.
Evet, eczanelerde yok. Şampuan ne kullanıyorsunuz?
Dali.
Dalin mi?
Hı hı.
Ha, şey vermedi mi daha orijinal şampuanını?
Yok.
Ha, vermedi. Onu verecek ileride Dalin'den sonra. Ama Dalin ne güzel kokuyor değil mi banyo yaparken? Oh, rahatlatıcı. <laughs> Muhammed Bey de saçlarına toka takmış. <laughs> Nispet yapar gibi. Biz de takacağız inşallah ileride Muhammed Bey.
Ben takmayacağım.
Geç.
Ben takmayacağım.
Ben geçen takacaktım da lan dedim gülerler arkamdan dedim ya.
Kendi adınıza konuşun.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kendi adınıza konuşun. Ben takmayacağım.
Gördüğünüz gibi şu ön tarafı tekrar ektireceğim diyorum her seferinde. Tekrar ektireceğiz. Bunun için ayrı bir video atacağız. Şöyle yaklaştırıyorum. Şu şekilde. Memnunuz kısacası.
Oo. Ses yabancı değil diyorum.
Tarih.
Abi hoş geldin.
Bugün tarih ne ya? 16.06.2021. Görüşmek üzere.
Burada.